Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hem 11. sınıfın bir konusu olan hem de AYT içerisinde yer alan coğrafyada sanayileşme süreci Almanya konusunu işleyeceğiz. Biliyorsunuz ki Almanya çeşitli savaşlardan geçmiş, zor zamanlar geçirmiş fakat buna rağmen yine de bir şekilde sanayisini toplamış bir ülkedir. Bugün Almanya'nın genel özelliklerinden ve nasıl bir sanayileşme izlediğinden bahsetmiş olacağız. Genel özelliklerine bakalım öncelikle Almanya'nın isterseniz. Evet, Almanya'nın nüfusu 82 milyondur arkadaşlar. Bu Avrupa için oldukça ciddi bir rakamdır. Türkiye'ye yakın bir rakamdır. Bu nedenden dolayı Almanya'nın Avrupa'daki etki gücü de nüfusunu da işin içine katarsak fazla olacaktır. Başkenti Berlin'dir. Yönetimi Federal Cumhuriyet dediğimiz bir yönetim şekline sahiptir. Gayri safi milli hasılası 41.244 dolardır kişi başına düşen. Nüfus artış hızı ise %1,19'dur. Nüfus artış hızı yüksek olan bir ülke değildir. Avrupa genel ülkeleri zaten biliyorsunuz ki nüfus artış hızı fazla olan ülkeler olmuyorlar genellikle. Gelişmiş ülkelerde nüfus artış hızı düşük biliyorsunuz arkadaşlar. Evet, Almanya'nın dünya üzerindeki konumuna da bir bakalım. Avrupa'da olduğunu zaten biliyoruz. Etrafında da yine komşu ülkeler var. Baktığımızda batı taraflarında Hollanda, Belçika, Lüksemburg'un yer aldığı, güneybatısında Fransa, güneyinde İsviçre, güneydoğusunda Avusturya, doğusunda Çekya, yine doğusunda Polonya, kuzeyinde Danimarka, Kuzey Denizi ve Baltık Denizleri bulunuyor. Bu yönüyle baktığımız zaman Almanya'nın konum bakımından Avrupa'nın önemli bir alanında yer aldığını görebiliyorsunuz. Yayılmaya müsait jeopolitik konum olarak hem askeri yönden hem de ekonomik ticaret yönünden önemli bir konuma sahip. Bazı ülkelerle de sınırları var. Zaten savaş dönemlerinde biliyorsunuz bu ülkelerle sıkıntılar yaşıyordu. Almanya'nın konumu gördüğünüz üzere, bunun üzerinden konumuza ilerleyeceğiz.
Genel olarak yapısına bakmaya devam edelim Almanya'nın. Kuzeyi 50 metreyi aşmayan ovalardan, kuzey kısmında 50 metreyi aşmayan ovalar geniş yer kaplar. Ortası 1000 metreyi aşmayan platolardan, orta kesimlerine geldiğimizde ise platolara rastlıyoruz. Plato neydi arkadaşlar? Çevresine göre yüksekte kalmış, etrafı genellikle akarsular tarafından aşındırılmış geniş düzlüklere biz plato diyorduk. 1000 metreyi aşmayan platolarımız var. Güneyi en yüksek alanlarından oluşur. Zaten güneyine doğru gidildikçe biliyorsunuz ki güney kısımlarında İsviçre Alplerine doğru gidiyorsunuz. Avusturya'nın ve İsviçre'nin dağlık kesimlerine denk geliyor güney kısımları. Böyle bir yer şekilleri dağılışı görüyoruz biz Almanya'da. Ulaşım açısından önemli olan Ren Nehri'nin yanı sıra, Ren Nehri en önemli nehirlerinden birisidir arkadaşlar. Avrupa içerisindeki belli kesimlerde ve Almanya içerisinde bu nehir üzerinden taşımacılık yapılarak ticaretlerini geliştirmiştir Almanlar. Tuna Nehri, Elbe, Oder ve Meser nehirlerinde önemli yer tuttuğunu bilmemiz gerekiyor. Almanya için önemli nehirlerden bazıları bunlar. Evet, şimdi bir haritasına bakalım Almanya'nın. Gördüğünüz üzere renkler var ve renkler yükseltiyi ifade etmiş. Buna biz fiziki harita diyorduk hatırlarsanız. Fiziki haritalardan renkler yükseltiyi gösteriyordu. Bakalım. Evet, genel olarak baktığımızda demin bahsettiğimiz olay burada karşımıza çıkıyor. Kuzeyi alçak kesimlerden oluşuyor gördüğünüz üzere. Ovalardan oluşuyor. Orta kesimi 1000 metreye geçmeyen platolardan oluşuyor. Güney ise en dağlık alanlarını oluşturuyor demiştik. Burada da renklerle bu durum gösterilmiş oldu. Yine mavilerle de burada akarsuların dağılışını da görebiliyorsunuz. İklim yapısına baktığımız ise kuzeyinde batı rüzgarları ve Golf Stream'in etkisiyle ılıman okyanusal iklim, orta ve güneyinde karasal iklim görülüyor. Kuzey kısmı arkadaşlar özellikle denize, okyanusa yakın kesimlere, denize yakın kesimlere baktığımız zaman bu alanlarda biz orta kuşakta da bulunduğu için batı rüzgarlarının etkisini görebiliyoruz. Batı rüzgarının etkisi de orta kuşakta özellikle nereye etkiliyordu hatırlarsanız?
Orta kuşaktaki karaların batı kıyılarını etkileyen bir rüzgardı, özellikle batı rüzgarları daha çok. O yüzden Almanya'yı da etkilemiş oluyor doğal olarak. Ve Gulf Stream akıntısı da biliyorsunuz önemli bir akıntı. Avrupa'nın daha ılık şartlar yaşamasını ve okyanus üzerinden geldiği için nemi de beraberinde getiren, Avrupa'yı daha yaşanabilir hale getiren bir akıntı. En önemli akıntılardan birisi. Gulf Stream'in de etkisiyle kuzey kesiminde biz ılıman okyanusal iklim dediğimiz iklimi görüyoruz. Orta ve güneyinde ise deniz etkisinden de uzaklaşıldığı için, biraz iç kesimlere doğru gidildiği için karasal bir iklim görmüş olacağız. Nüfus artış hızı düşük bir ülke Almanya arkadaşlar. Gelişmiş ülkelerde biliyorsunuz insanlar daha az çocuk sahibi oluyorlar ya da hiç çocuk sahibi olmuyorlar. Bu durumda nüfus artış hızının düşmesine, ilerleyen zamanlarda bu ülkeler için farklı sıkıntıların ortaya çıkmasına neden olan bir durum. Genç nüfus oranı az, yine nüfus artış hızı düşük olduğu için doğal olarak yerine yetişecek, genç hale gelecek bir nüfus da olmuyor. Yani çocuk nüfusu az olduğu için, doğum oranı az olduğu için genç nüfusumuz da az oluyor. Ortalama yaşam süresi uzun, refah seviyesi iyi olan, gelişmişlik seviyesi iyi olan, eğitim, sağlık hizmetlerine kolay ulaşılabilir ülkelerde biliyorsunuz ki ortalama yaşam süresi genellikle uzun oluyor. Almanya'da da uzundur. Yaşlı nüfus her geçen gün artmaktadır. Bu da ilerleyen zamanlarda genç nüfusun az olması nedeniyle sıkıntıya neden olabilir diyelim. Berlin, Hamburg, Münih ve Köln en önemli şehirlerini oluşturuyor Almanya'nın. Birçok şehri var ama en önemlileri, bilmemiz gerekenler bunlar temelde. Tarım modern yöntemlerle yapılıyor. Gıda ihtiyacının %70'ini kendi karşılıyor. Tamamını değil, kendi yetiştiremediği ürünler de var arkadaşlar ikliminden dolayı. Onları dışarıdan alıyor. Aynı zamanda yine kendi yetiştirdiği ürünlerini de kendine yetmeyenlerini dışarıdan alan bir ülke. Fakat modern yöntemlerle yapıldığı için yine getirisi iyi. Ülkenin ihtiyacını ciddi oranda karşılayabiliyor. %70'lik bir kısmı karşıladığını söyleyebiliriz. Karasal bir iklimi olduğundan zaten bahsetmiştik. Orta ve iç kesimleri ve güney kesimlerine doğru baktığımızda. O yüzden daha çok karasal iklime uyum sağlamış bitkilerin yaygın olarak yetiştirildiğini görüyoruz biz burada. En fazla buğday, arpa, mısır ve şeker pancarı yetiştiriliyor Almanya'da. Kuzeyindeki verimsiz alanlarda ise mısır, çavdar, patates, yulaf ve yem bitkilerinin yetiştirildiğini biz görüyoruz.
Evet, bu da Almanya'nın Berlin şehrinden, başkentinden bir görünüm. Tarihi yapılar da var. Modern yeni yapılar da var. Oturmuş bir şehir düzenini görebiliyorsunuz. Doğal kaynak bakımından Almanya'ya baktığımızda zengin olmadığını görüyoruz. Bu nedenle sanayide gerekli ham maddeyi ithal eder. Evet, Almanya'nın belli başlı kaynakları var. Özellikle kömür yataklarının iyi olduğunu biliyoruz. Sanayileşme için de zaten en önemli kaynaklardan birisiydi hatırlarsanız kömür. O yüzden kömürü var fakat bazı diğer madenleri yeterli olmadığı için kendi sanayisini ham madde sağlamak amacıyla bu ham maddeleri ithal ettiğini biz görüyoruz ki zaten gelişmiş ülkeler için bu durum normaldir. Eğer ülkesindeki kendi kaynağı yetmiyorsa doğal olarak dışarıdan ham maddeyi alır, işler ve daha pahalıya satar. Böyle bu şekilde ekonomik güç elde eden ülkeler oluşur arkadaşlar. Sahip olduğu kömür yatakları sayesinde sanayileşme erken başlamıştır. Günümüzde Avrupa'nın en büyük, dünyanın ise dördüncü büyük ekonomisi olarak biz Almanya'yı görüyoruz. Ülkede otomotiv, savunma, kimya ve elektronik sanayisinin yanı sıra ticaret, finans, eğitim, sağlık, turizm gibi hizmet sektörleri de gelişmiştir. Avrupa'nın her anlamda iyi gelişmiş bir ülkesi olarak Almanya'yı bilmemiz gerekir. Peki sanayileşme süreci dediğimiz süreç Almanya için nasıl başlıyor? Almanya bu işlere nasıl başlıyor? Bunlara bakalım şimdi. 19. yüzyılda federe devletler arasında gümrük birliği kurulması. Gümrük birliği kurulması demek arkadaşlar, iki devlet arasında, birden fazla devlet arasında çok daha rahat ticaretin yapılması, belli kısıtlamaların kaldırılması anlamına geleceği için bu ticaretin gelişmesini sağlıyor. Sanayiye yapılan teşvikler, yeni sanayiler kurulması, oluşturulması için günümüzde de uygulanan bu teşvikler nedeniyle Berlin Sanayi Enstitüsü ve okulunun kurulması gibi faaliyetler sonucunda Almanya ciddi bir sanayileşme akımına başlamış oluyor. Birikimli olarak da zaten bunu getirdiği için günümüzün en güçlü ülkelerinden birisi haline gelmiştir.
Yabancı sanayileri taklit edilmesiyle geleneksel ev tipi üretimin yerini fabrikalar almaya başlamıştır. Biliyorsunuz ki arkadaşlar, sanayi devriminin başlangıç noktası olarak kabul edilen yer İngiltere'de. İngiltere'nin Manchester, Liverpool şehirleri gibi şehirlerinde ciddi fabrikalaşma faaliyetleri ve bundan ciddi güç elde etmeleri diğer ülkelerin de ilgisini çekiyor ve onlar da bu yarışa katılmak için çalışmalar yürütüyorlar. Almanya'da bu özellikle İngiltere'nin sanayisini taklit ederek zamanla onu da geçebilecek düzeyde bir gelişmişliğe erişmiş oluyor. Geleneksel ev tipi üretimin yerine büyük fabrikalar almaya başlıyor. Evet, burada 17 ve 18. yüzyıla ait ev tipi üretimden bir görüntü. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, yani bundan ürün üretmek de uzun bir süreç. O yüzden verimliliği çok fazla olmayan bir süreç olarak karşımıza çıkıyor. Bu da 19. yüzyılda atölye tipi üretim. Gördüğünüz üzere bir kişi makineler yardımıyla pek çok ürünü aynı anda üretebiliyor. Bu da devasa bir üretim sisteminin oluşmasını ve bunun da ticaretin iyi yapılmasını etkilemiş oluyor. Burada ise günümüzdeki sanayi üretimini görüyorsunuz. Artık robotlar devreye girmiş diyebiliriz. İnsan gücüne, kas gücüne ihtiyaç iyice azalmıştır günümüzde baktığımızda. Özellikle gelişmiş sanayilerde insanların yerini robot makinelerin aldığını görüyoruz. 18. yüzyılın sonlarında kömürle beraber Ruhr bölgesindeki demirin işlenmesiyle demir çelik üretiminde artış sağlanmış. Tekstil sanayisinde İngiltere ile yarışamadığı için demiryolu ve makine üretimine ağırlık vermiştir. Belki de iyi ki de rekabet edemediler diyebiliriz değil mi arkadaşlar? Belki de o zaman da tekstil alanında ilerlemeye devam etselerdi demir çelik üretimine ve işte demiryolu ve makine üretimine bu kadar ağırlık veremeyeceklerdi. Fakat İngiltere bu alanda çok gelişmiş olduğu için İngiltere ile yarışmak istemediler. Bunun yerine demiryolu ve makine üretimine yöneldiler. Bu sayede gelişme sağlamaya başladılar. Ruhr Havzası burada Almanya için bilmemiz gereken en önemli alanlardan birisidir. Almanya sanayisinin kalbi olmuştur diyebiliriz.
Ren Nehri üzerinde ticaret yapan Almanya, ürünlerini buharlı gemiler sayesinde geniş alanlara pazarlayabilme imkanına sahip olmuştur. İngiltere ve Belçika'dan ithal edilen lokomotifleri kullanmış. İlerleyen süreçte Berlin ve Münih'te kendi lokomotiflerini üretmiştir. Yine bilgi birikimi ve taklitten devam eden unsurların toplanmasıyla beraber artık kendileri de yeni bir şeyler üretmeye ve bu alanda gelişmeye, hatta rakiplerini bile geçmeye başlamıştır Almanya diyebiliriz. Evet, 19. yüzyılın sonlarında Almanya'da kurulan bir fabrikayı görüyorsunuz burada da. Kıyıda da hemen gemiler var. Ürün getirip götürüyorlar gördüğünüz üzere. Sanayide İngiltere'yi geride bırakıyorlar. Kimyasal gübre üretimiyle de tarımsal verimlerini arttırıyorlar. Artık o kadar sanayide güçlü bir hale geliyor ki bir zamanlar özendiği, taklit ettiği İngiltere'yi geride bırakmaya başlıyorlar. Aynı zamanda tarımsal verimliliklerini de kimyasal gübre üretiminde ciddi atılımlar yapmaları sayesinde tarım ürünlerindeki verimi arttırıyorlar ve bu alanda da güçlenmeye başlıyorlar. Birinci ve İkinci Dünya Savaşlarıyla sanayisi ve ekonomisi zarar gören Almanya, uyguladığı ekonomik ve politik hamleler sayesinde yeniden güçlenmiştir. Biliyorsunuz ki iki tane büyük savaşı Almanya atlatıyor. Ciddi zararlar görüyor, ekonomik kayıplar yaşıyor, insan kayıpları yaşıyor. Ama bunun sonucunda yine yılmıyor ve bilgi becerisini, mühendisliğini akıllıca kullanarak arkadaşlar tekrardan bir güç haline geliyor Almanya. Evet, dünya sanayi ürünleri üretimine baktığımız zaman dünya sanayi ürünlerinin 1830'lu yıllarda en fazla paya sahip ikisi arasında kıyaslarsak İngiltere'nin olduğunu görüyoruz sanayi üretiminde. Almanya'nın oranının daha düşük olduğunu görüyoruz. 1860'larda bu uçurum iyice büyüyor. 1880'lerde de farkımız var. Azalmaya başlıyor. 1900'lü yıllara geldiğimizde Almanya'nın sanayi üretim payı artıyor iyice dünya sanayisinde. 1913'e geldiğimizde ise Almanya'nın sanayi üretimi İngiltere'nin sanayi üretimini geçmiş oluyor.
Yine Almanya'nın Münih, Wolfsburg, Baden, Ingolstadt, Stuttgart, Berlin, Frankfurt, Düsseldorf, Leipzig, Duisburg, Essen ve Bremen şehirlerinin önemli sanayi şehirleri olduğunu bilmemiz gerekir arkadaşlar. Evet, dersimiz burada sona ermiştir. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi çalışmalar.